Meme kanseri kadınlarda en sık görülen kanserdir. Meme kanseri taramasında 40 yaş altı kadınlarda özellikle ilk basamak olarak meme ultrasonunu kullanmaktayız. Meme ultrasonları tarama yöntemi olarak kullanılabilir. 40 yaş üstünde de mamografi ile birlikte meme ultrasonu taramada kullanmak gerekmektedir. Bunları mamografi ve meme ultrasonu birlikte düşünmek en güzel ve en iyisidir. Çünkü mamografide bize vermesi gereken, mamografiden almamız gereken bulgular mikrokalsifikasyon ve daha farklı basamaklarken meme ultrasonu bize bunların tamamlayıcısıdır ve mamografinin göstermediği çok daha farklı kitleleri ve çok daha farklı görüntüleri meme ultrasonu bizim elde etmemizi sağlar. Meme ultrasonu kadınlarda acısız, herhangi bir sorunsuz, herhangi bir ağrısız yapılan bir işlemdir. Özellikle ailesinde meme kanseri olan kadınlarda 35 yaşından itibaren yılda bir kez, 40 yaşından sonra da mamografi ile birlikte yılda bir kez yapılması gereken bir tetkiktir. Hiçbir ağrısı, hiçbir acısı, hiçbir hastaya verdiği zararı ve radyasyonu yoktur.